Arkadaşlar hepinize selamlar. Unicorn Roleplay'e uzun zaman sonra tekrar girdik. Bugün keyifli, eğlenceli bir rol videomuz olacak. Beğenenler like atmayı unutmazsa sevinirim. Yavaştan videomuza geçebiliriz.
Kardeşim eve gelir. Yolda kaldı herhalde.
Efe nerede Efe ya? Allah Allah, bu çocuk sürekli geç geliyor buluşmalara. Anlamadım ki ben bunu. Saat kaç olmuş ya?
Geliyor kendini.
Şu gelen mi ya?
Aa, geldi buraya.
Oğlum neredesin sen? Allah Allah.
Geldik işte oğlum, benzin aldım ya. Ne kızı?
Bak bakayım saate, bak bak. Kaç dakikadır burada ağaç olduk ha.
Kardeşim sabah beri beklerik be.
La abi kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Benzin alayım. Pompacı pompalayamadım.
Ya tamam tamam. Şimdi bu banka mıdır nedir? Nerede bu? Biliyor musun sen Efe?
Bir düşüneyim, bir düşüneyim. Biliyorum biliyorum. Biliyorum haritada işaretli olacak.
Ha.
Ya Efe gene beni korkuttun yemin ederim.
Bize para lazım, para.
Bak bankalın yolunu sen bilin. Sürücümüz sen olacaksın. Bana yol bilmem iz bilmem deme lütfen. Korkutma beni. Olmaz böyle yani.
Korkutmam abi. Gel.
Bak tabancaları neyim çektik. Suç işleyecek.
Bak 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 bak.
Bak görün.
Gel. Ay amına koyayım. Bu ne abi? Bu elindeki silah ne?
Bak dedemden getirdim bunu. Dedemden çaldım. Dedemden çaldım hadi.
Seni bay dedenin bıyığına sıçayım bu abi, bu ne?
Oğlum düzgün konuşsan dedem hakkında. Hadi yürü lan, bin arabaya.
Aydın baylar aydın para beklemez. Arkaya oturacağım ben.
Taner abi sen öne otur. Harita şeyde. Cepte cepte.
Sikerim şimdi Taner abini, bas sen.
Bir tane oralarda kasabanın oralarda bir tane böyle çulsuz çapsuz birilerini bulak.
Biz zaten orada dilenci milenci çok alırız.
Yani rehin almamız lazım.
Rahat, rahat ol. Dert edinme. Sen sür bakayım Efe.
Şunu da geçek de.
Doğru yoldan buluruz biz birini.
Biliyorum biliyorum yolu biliyorum. Sıkıntı yok. Ya bir B12 eksikliğim var.
İnşallah. Biraz balık avlasın ama hadi bakalım. Güveniyorum sana. Şuradan dön şuradan.
Buradan dönüyorum buradan. Biliyorum yolu biliyorum.
Ya yanlış giren, yanlış giren.
Nereden biliyorum diye sorma. <laughs>
Bir de sana emanet ettik.
Ne yanlış giren, ne yanlış giren.
Tüh, Allah cezanı vermesin.
Taner arkadan lafa karışma amına koyayım, bir sus.
He.
Ya bu kasaba değildir be.
Adam biliyor bu yolu.
Biliyorum abi biliyorum biliyorum.
Allah Allah.
Biliyorum şuradan gideceğiz.
Her şeye bunu sokma be. Biliyor adam.
Ya Emir kafamı karıştırdı şuradan dön deyince.
Oğlum ben dön deyince sen niye hemen dönüyorsun? <laughs>
Ya ne bileyim ya. Dur. B12 hafızam var zaten.
Allah Allah. Ben camdan atlasam çocuk da atlayacak herhalde. Bir dedim test edeyim.
Serdar sen hiç konuşmayın.
Aha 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 aha. Oğlum dur la, adamların önünde niye durdun hemen kabak gibi? Hemen seçtik mi bunları?
Demedim abi bu.
Allah Allah. Allah Allah. Bas bir bas bir bas bir oğlum, hemen durma.
Buradan kendi ya bunlar fukaraya benzer. Bunları kapalım.
Kapma abi.
Allah. Yapalım mı?
Bunları kapalım bence. Kapalım bunların tutalım ensesinden.
Bekle. Bana bırak. Bana bırak bunu.
Efe'ye bırakıyoruz.
Ben de ineceğim.
Gel gel bir tatlı dilleniyek önce ya. Silahı hemen çekme Taner, bir dur ya.
Hey.
Böyle hemşeri mi olur amına koyayım? Baksana bunlar bir şey bilmiyor, bak bak anlamıyor anlamıyor.
Hey, buyur abi.
Bekle.
Ne neçe konuşur bunlar?
Selam aleyküm. Selam aleyküm.
Aleyküm selam.
Bunlar Arap.
Evet evet.
Memleket nere memleket?
Where are you from? Where are you from?
Nereye from Syria.
Syria.
Gel gel.
Oğlum bunlar Suriyeli lan Suriyeli.
Bunlar benim hemşeriler.
Hala buyur abi, siz ne istedi?
Biz ne istedik Efe? <laughs> Ne istedik biz?
Selam vermeye geldi.
Ha.
O selam vermeye gelmedik.
Ya kardeşim ne uzatan alacaksın silahı böyle kafaya.
Harbi ya.
Allah habibi. Rahin, Rahin sen bizim Rahin.
Kap
Kalk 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 kalk.
kam kam.
Gel Suriyeli kardeşim gir lan bankaya içeri.
Sıkma sıkma heval sıkma.
Gir la bankaya.
Ya kardeşim bunlar anlamaz. Şimdi 2 saat konuşacak. Gir lan içeri.
Heval senin babandır göt. Gir içeri.
Dur böyle kendini.
Oğlum ne yapıyorsun ne yapıyorsun?
Bekle. Dur kendini bekle.
Abi bunlar evrimlenmiş maymun gibi.
Hadi hadi bankayı soyalım hadi.
Kasa nerede?
Emir, Efe siz girin soymaya başlayın, ben bunları tutarım.
Soyuyoruz biz soyuyoruz.
Serdar'la tutarım ben bunları.
Sen de
Ben bakıyorum. Oo paralar paralar.
oh.
Dur
Ya da aşağı. Hiç hareket etmeyeceksin.
Efe onları al Efe. Hepsini al hepsini al.
Hareket etmeyeceksin.
alıyorum alıyorum. Sikime kadar koyacağım ben.
Vallahi koy koy kardeşim koy. Lan oğlum dur sıkma ya.
Serdar dur. Kafama.
Korkutma korkutma bak sekecek götümüze başımıza kaçacak mermi Serdar.
Boncuk değil oğlum gelmesin bize.
Senin adın ne? Silah doğrulttum bak. Bana bak. Adın ne?
Aha aha.
Polisler, polisler, polisler geldi.
Yahu.
Hızlı olun lan, hızlı olun lan hadi.
Çok para var Serdar'cığım.
Ananı sikeyim. Helikopteri bile getirdiler. Sanki Federal Bankayı soyarık.
Bayağı fazla var bayağı.
Kasabanın bankasını soyarık. Helikopter geldi ben.
Harbi ya.
Anlatıyorum ya. Anam anam anam.
Tabii yardım et.
Gerizekalılar görmüyorlar beni arkadaşlar. Gerizekalının biri daha yaptı.
Kardeşim sen o
Böyle yukarıdan bunları indireyim mi?
Aha vallahi gidiyor ya.
kalk kendini. Polis arka dur lan Suri. Dur polis kardeşçiklerim. Kimseye zarar gelsin istemem. Rütbeli bir tane arkadaş benim ile gelsin konuşacağız içeride. Arkadaşlar geride kalsın. Suri gel benimle. Suri gel. Serdar koru beni. Serdar koru beni. Polis arkadaş kaptan gel ben.
Bunu beyin yok tabii çalış.
Kaptan gel benimle.
Beynimi yakamaz.
Evet.
Arkadaşlar polis geldi. Kaptan da geldi. Fikir birliğinden isteklerimizi, önerilerimizi yoksa bu Suriyelilerin kafasına sıkarız.
Kardeş. Bu ne bu
İstekleriniz
Rütbesi nedir
isteklerimiz valla.
yüzbaşı.
Rütben ne senin rütben ne aslanım?
Yüzbaşı, yüzbaşı.
Yüzbaşı güzel güzel taşaklı biri galiba Efe bu.
bunun? Çok şey isteyeceğim. Dur. Şimdi bizim elimizde iki tane Suriyeli var. Bak bunlar çok iyi çalışıyor. Bunlar değerli insanlar. İkişer tane de çocukları var mı? İki tanesi yok.
Bunlar
Dört tane istek isteyeceğim. Kabul müsün?
Tamamdır.
bak bu adamlar devlete vergi de ödüyor ha.
İstekleriniz nelerdir?
Öyle de.
Devletini seviyor sayıyorlar yani bu Suriyeliler.
Birincisi yolda şey istemiyorum. Bu ne diyorlardı?
Spike Spike.
Barikat. Heh, spike spike.
Ha ne adamsa işte İngiliz Spike.
Ya Spike nedir ajandır? Ne demektir o?
<laughs> Boş ver Taner'cim.
Şey işte diken diken.
Diken dikenli.
Dike.
Barikat.
Savaşmayacağız, sevişeceğiz memur. Duydun?
Bir de memurum
Duyduk duyduk.
Sevişeceğiz.
bir de memurum. O kızı istiyorum ben ya. Valla.
Yok yok şey isteyeceğim.
Hangi kızı?
Yüzbaşım kızınız var mı?
Yok oğlum o kadar.
Ya adamın karısına kızına da uzatma.
Karınız var.
Şimdi kafamıza atacak bir dene. Kafamızda zaten helikopter uçar.
Atarsa bizi Suriyeliler hep
Bunlar helikopterle mi gelmiş? Oğlum
Kafada duyman patır patır uçar, tepede sesi gelir.
Allah. O helikopteri kaldırın, geri götürün karakola. Onunla takip etmek yok.
Kaptan, kaptan telsizden iki konuş, helikopter biraz yükselsin kendini, kafamızı sikti burada. İki soygun yapacak.
Harbi be. Ağız sarıyla yapak bari bunda değil mi? Her şeyin bir adabı var.
İyi dedin, iyi dedin.
Giderim giderim. Hadi hadi kaptan.
bu hala pat pat ötüyor.
Ne zaman bitecek bu soktumun?
Evet, arkadaşlar
La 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 la.
Geçiyor.
hazırsanız götürüyorum.
Toparladık valla.
Polis kardeşim önüme düşerek kapıdan çıkarsın.
Yavaş yavaş.
<laughs>
Yavaş.
Rehineler gelin benimle.
Harbi ya.
Gelin bakayım siz böyle.
Yavaş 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 yavaş.
Bizi takip etmeyeceksiniz yoksa bu rehinenin kafacığına sıkarım. Takip etmeyin bizi. Vallahi sıkarım kafacığına.
Bin bin bin.
Bin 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 bin
Atla atla
Bin bin.
arabaya bin, arabaya bin.
atla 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 at.
Bas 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 bas.
Kardeşim beni dinle.
Elim ayağım titriyor. Dinliyorum abi.
Köprünün altında helikopter var. Ben motorunu çalıştırana kadar oyalayacaksınız, tamam?
Tamam abi.
Tamam tamam.
Tamam tamam bize. Aha aha. İn in in.
Oyalayın, oyalayın, oyalayın.
Oyala oyala. Kalk.
Oho ne biçim. Allah razı olsun. Oo ne biçim lan ne biçim. Emir kaldı bu arada. Emir öldü herhalde. Mekanı cennet olsun. Allah sevdiklerine bağışlasın.
Kardeşim Emir'i tutukladılar muhtemelen. Arkada bırakmak zorunda kaldık.
Yap.
Yere düştü.
Ne yapacağız peki? Bir çanta da ondadaydı. Bir çanta bende de.
Kardeşim, kardeşim muhtemelen onu hapisçiye atacaklar. Hapisten kurtaracak. Hapisten kurtaracak. Ama bugün yapamayık bunu. Bunu bugün mümkün değil yapamayık. Sonuna gireceğiz ona.
Şöyle yapalım abi. Dağılalım o zaman. Ben bizim mahalledeki bebeleri söyleyeyim. Toplanak öyle alak, hapishane güvenlidir.
Benli ya da bensiz kardeşim. Ben varım ya da yoğum. Beni bulamayabilin yarın. Ama Emir'i hapishaneden kurtaracak. Ben olmasam bile yardım edeceğim size. Ben size yönlendireceğim. Tamam.
Peki, tamamdır abi. Serdar'la biz hallederiz o zaman.
Neden?
Tamam kardeşim. O zaman binelim helikopterciye. Ben sizi kasabanın oraya bırakayım. Güzel gizli bir malikanem vardır. Oraya gidelim kardeşim.
Gidelim abi.
Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik yüksek ihtimalle. Emir'i tutukladılar. Ben bazı sebeplerimden dolayı bu video boyunca suskun kaldım. Kusuruma bakmayın eğer keyif veremediysem sizlere ama gerçekten rolün akışı gayet keyifliydi. Yani Efe olsun, Emir olsun, Taner Tolga Tarlacı olsun gayet güzel şekilde rol yaptı. Sunucuyu beğendiyseniz Unicorn'a gelmeyi unutmayın. Allah'a emanet.